Serdar abi hoş geldin.
Let's fight together.
Abi kamera gelmiş. Aynen kameram geldi ya. Güzel duruyor mu? Çok şekil duruyor değil mi? Daha dur sandalye de alacağım. Ha, sandalyem var da alamadım. Loxi burada mısın la?
Buradayım burada.
Buradayım burada. Haydi.
<laughs>
Oho kamera yayın. <laughs> Bol günler. Eyvallah abla, hoş geldin. Valla kameram geldi. Bir ayar yaptık ama tam oturdu mu bilmiyorum. Bakacağız. Duruma göre. Sola aldık. Ee, az kişi geldi lan buraya. Çok çiz demiş. Eyvallah abi. <laughs> Öyle işte. Herkes yakışıklı sanıyorlar ya.
Awesome.
Süleyman abi hoş geldin. Eyvallah Süleyman abi gel. Starlox'cum. Starlox önünde.
Awesome.
Oğlum nereden vuruyor? Bunu çektim. Starlox. Bebeğim şurada.
Marked a location.
Helal oğlum. Tüm var.
Help!
Bana gel.
Kal öyle. Oğlum ben değiştirmedim ki. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Bomba.
Aleykümselam. Oha. Oğlum bana bir şey olmadı. Sana nasıl oldu?
Bilmiyorum.
Bir kişi. Sarı fazla.
Modlara gidiyorum.
Evet.
Awesome.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Evet evet vereceğim abi. Lan kaldırdı mı bunu? Ama kaldırmamış. Selçuk abi hoş geldin. Yattığı yere bak ya. Kardeşimi yenemiş, hoş geldin Mikro. Teşekkür ederim. Bir borcum vardı Murat. Ben bir yanlış atıyorum. Ne borcu abi? Borcum ne? Yok onu yapmam. Selçuk abi hayatta işim olmaz. Onu kesinlikle yapmam. Efendim abi. Gözüküyor mu? İyi güzel abi o zaman. Neymiş sıkıntı?
Ha. Beraber gideriz ama diye olmaz mı? Beraber gideriz. Ha sen de gel. Araba sahibi sensin ya abi. Bir şey eksik oldu, bir şey olur, parça marça cart curt. Derse. Paslaşırız ona göre abi. Sıkıntı yok, hallederiz. Tamam mı abi? Tamam abim. Hadi görüşürüz abi. Heh. Geliyor mu abi? Ha. Ben ne bileyim abi, sesini anlamıyorum. Ses kesiyor böyle çat çut tut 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 sesin geliyor. Ya hiç sıkıntı yok. Paslaşırız abi. Sorun olma, canı sağ olsun. Tamam abim. Neyi abi? Abi sen mi korktun ben mi korktum? <laughs> Yemin ederim kendi arabamış gibi korktum valla. Yok yok onu değil yani benim başıma gelse ben ne yaparım, senin aklın seninle bir tuttum, anladın mı? Hmm. Sıkıntı yok abi, bu saatten sonra beraber sorun yok. Hiç sıkıntı olmaz. Ey, sağ olasın abim, öpüyorum, Allah'a emanet ol abicim. Ee, Eli hoş geldin. Ee, Eyvallah kardeşim Elo'cum, sağ olasın. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldin. Tacım hoş geldin. Ta nasıl kameram güzel mi oğlum? Çok para saydım bak, beş lira param gitti, Allah çarpsın. Daha kameramı beğendin mi? Büyük ihtimalle beğenmişsindir.
Help!
Öldün mü lan?
Ee,
Nasıl becerdim? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Cümleten aleykümselam chat. Dur bari yakışıklı durayım da. Hı. Annemi çok iyi yayından sonra iyice deneyelim demiş. Yok da denemeyelim bence. Beni sal. Suriye webcam alınca dans edeceğim demiştin sözün. Yok abi işim olmaz ya. Deli misin Selçuk abi? <clears throat> O kadar da değil yani. Sen ne ayıptır ha. Arka adama yakışır mı abi? Çok meraklıysan ben seni götüreyim.
I'm recalling a teammate.
İstersen Selçuk abi.
efendim abi.
Thanks.
Sana demiyorum lan.
Ha, bana diyorsun sandım.
Yok sen demiyorum. Ben kaldırırım seni. Kim olmaz benim ve hayatta.
Araba var abi, ben yoldan alabilirim.
Lan.
Araba.
Serdar ne yapıyorsun Serdar? Arabanın içinden geçtim lan. Onu biliyor, onu bilmiyordum. Onu bilmiyordum. Ramazan abi hoş geldin. Al bunu tut da.
I got supplies.
Aleykümselam. Bugün For Murat abinin yayındayım demiş. Allah Allah. Sinan abi hoş geldin. Taksi Pert. Yemin ederim yoruldum yoruldum.
Murat abi bununla gitmeyelim mi?
Gidelim.
Biz yapıl ya.
Oo, fullmüş lan. Al sür kardeşim o zaman. Chat yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şöyle beğeni atmayan varsa arkadaşlar birer beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar beni herkes yaşlı diyor. Ben yaşlı mıyım oğlum ya? Ben daha on sekizlik çıtırım yemin ederim.
Öldüğüm yere doğru gidiyorum.
Öldüğün yere mi git git. Seni nerede vurdular? Oğlum ben seni yok ada çağırmadım.
Burada.
Çağırdım yok ada ben seni.
Yo.
Yemin et.
Vallahi çağırmadım.
Oğlum ben ne var ya? B vitamini eksik ha. Adam var. Aldım, bırak bırak sağ bana.
Awesome.
Bunlar mıydı senin diyorsun?
He. Bir tanesini vurdum da arkadaşım aa araba.
Adam geldi. Ama aldım onu da. Onu da aldım. Nerede? Tamam bitti.
Awesome.
Yeni gelen arkadaşlar hoş. Hoş geldin. Ee, Tur Turun abi hoş geldin. Aleykümselam. Vallahi okuyamadım abi la. Hoş geldin abi, teşekkür ettim. Ya Selçuk abi kaç yaşında adamsın? İstiyorsan götüreyim seni dediğin yere. Allah. Vallahi yengeme söylerim seni ha. Beni deli etme. Yemin ederim yengeme söylerim seni. Ondan sonra e, kalırsın Selçuk abi. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar yirmi kişiye şöyle on altı dakika olmuş. Çok teşekkür ederim chat, adamsınız. Biraz geç açtım yayını. Maalesef. Açacağız geç açmayacaktım da. Şeyler orada artık. Abi ben ne bileyim onun öyle olacağını. Selçuk abi din dellendirme şimdi ha. Allah Allah, ne kadar meraklısın sen ya. <laughs> Doğuş dedi gece sabah yayına gideceğim dedi. Doğuş yok abi, bugün yok herhalde. Aynen Elif, oyunda oynuyorum demiştim. Aferin kız. Beyni çalışıyor vallahi. Zeki. Uçuyor önümüzde.
Araba.
Önümüzde.
Alaymış.
Oyna direkt. Bak bir kişi varken dön gülüm dön. Aşağı bodoslama gitme bebeğim. Yayındayım ya.
Tamam.
Ya Selçuk abi arkadaşlar abim gibi ama yapacak bir şey yok. E, ama yapamam Selçuk abi. Benim karakterime yetmez o. Oy Selçuk abi, Nuri abi hoş geldin. Aleykümselam, teşekkür ederim. Selçuk abi çok bağırdın tamam he demiş. Kalbim kırıldı abi. Sana bağırır mıyım da abi, hoş geldin. Murat geç açtın yani abi, sorma ya. Takside çok geç kaldım, trafik vardı. Selçuk abi kesene bereket. Adam vallahi arkada. Burada da var.
Araba da var.
Bana sala alırım ben. Nerede?
Üstte.
Bana bana sal.
Bir üst katta da var.
Bununla bitsin. Çek bunları gülüm. Aleykümselam. Selçuk abi Allah razı olsun. Kesene bereket olsun. İnşallah.
Araba.
Bitti. Oy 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 Selçuk abi on abonelik daha yolluyor. Selçuk abi bugün bugün ne oldu sana? Selamünaleyküm, kolay gelsin yayına demiş. Aleykümselam abi, hoş geldin. Alan arkadaşlar. O Kürşat abi de almış.
İyiyiz Ali vallahi sağ olsun kanka, abi, kardeş. Nasılsın sen, nasılsın? Selçuk abi çok teşekkür ederim. Bak sana kızmıyorum ha, ona göre yanlış anlama. Sen abimsin ama sana özel dans yaparım ben. Hemen WhatsApp'tan görüntülü arıyorsun beni abi. Hallediyoruz. Senin benden her ay hakkın var kardeşim demiş. Abi çok teşekkür ederim. Adamsın. Düşünmen yeterli. Kurban oldum. Selçuk abi yargı açtı valla. Ali abi. Yapıştı tak diye. Ya abi kanka ben sana diyorum. Ben sana abi desem Ali abi olmaz mı? Kanka çok tuhaf geliyor bana. Bak kamera aldım ha. Ali abi şuraya yüz görünümlük atarsan sana kamera açacağım. Adam var. Arkada gülüm.
Marked a location.
Oy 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 Selçuk abi otuz tane abonelik yollamış. Oy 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 Selçuk abim. Anıl bile aldı vallahi, helal olsun. Vallahi. Murat abi yapma abi bak yüz görünümlük alırım. Ali abi. Yoksa açmam kameramı. Ha sen varken kesinlikle yapmam kardeşim, sen rahat ol. Ben en çok senden korkuyorum. Oy Ali abi on abone katmış. Selçuk abi on da oradan yollamış. Ya abi ne yapıyorsunuz siz be? Kral kral. Adam koşuyor. Motorluyu aldım.
Watch out!
Benim tam karşı var. Uçuyor, vur şunu.
Marked a location.
Abi kesenize bereket. Allah daha çok versin. Ali abi, Selçuk abi. Canımsınız. Açacağım kamerayı arkadaşlar. Kamera çok güzel bak. Otelde elli tane üyek gelmiş. Allah razı olsun abi. Valla. Aha. Ne oldu oğlum?
Red zone düştü abi ya.
Abdestsiz mi oyuna geldin yavrum?
Ne alaka abi?
Ee, ulan ya. Yüz görünümlüğün geldi demiş. Allah ağzın tadını tadıyla harcamanı nasip etsin kardeşim demiş. Abi çok teşekkür ederim ya Selçuk abi. Bak sana kızmıyorum ha, yanlış anlama. Senin için özelden bile yaparım. Fatma ablam hoş geldin. Aleykümselam Fatma ablacığım. Çok teşekkür ederim. Yüz, yüzün nerede abi? Dur göstereceğim dur. Çikolata yiyorum, bu bitsin. Açacağım. Lan.
Watch out!
Dur abi dur açacağım. Yüz görünümlüğümü açacağım, merak etme. Vallahi var ya Selçuk abi, Ali abi Allah razı olsun vallahi, ne diyeyim. Kesenize bereket olsun. İnşallah bol bol kazanırsınız. Nerede lan? Nerede? Kanka rak kasıyorum.
Ee, kötü var abi bu.
Awesome.
Oy Selçuk abi on tane daha göndermiş. Selçuk abi yeter yeter, sağ olasın. Bizim suçumuz değil. Ben ne yaptım be? Selçuk abi Allah bereket versin. Tekrar çok teşekkür ederim. Ali abi yüz görünümlüğe baksana yani. Yüz görünümlük ne abi o? Yani bir kadını sevsen yüz görünümlük mü? O kadar çıkma atacaksın. Bu nedir ya? Sağ olasın abi. Vallahi dediğini tuttu. Her ay dedi benden dedi elli tane abonelik. Vallahi sağ olasın abim. Allah bereket versin. Araba şey yaptın mı?
Araba şey yokmuş ki abi ya. Burada satılmıyor.
Yok mu?
Aşağıda yolda bayı var, onu alırız abi.
Ali abi bak yüz görünümlük açtım, hadi iyisin.
Öyle düştü tamam. Abi P doksan mermisi var.
Ee, vallahi, vallahi de.
yüz mermi. Vallahi.
Yemin et.
Vallahi. Abi.
Onu da aldım.
Sen daha var.
Helalsin oğlum.
Awesome.
Hmm.
Murat seni kadar seni kadar atıyorsun ki. Tamam tamam. Elif aramızda dur. Ya Selçuk abi adamsın be. Ali abi gördün mü? Şşt. Nasıl? İyi değil mi?
Abi bu aralar Elif fakir. O, o hiçbir şey atamaz. Hah. Şöyle kafamı göstereyim de şöyle. Ha. Evet, şöyle biraz yukarı kaldırayım. Tamam. Şöyle biraz, şöyle biraz in aşağı. Tamam. Selamünaleyküm abi, yayınlar demiş. Ali'cim hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Ali abi nerede? Bayıldı mı lan Ali abi beni görünce? Selçuk abi param yok demiş. Kim sen? Abi fakir bu, fakir. Vallahi fakir. Çok fakir bu abi. Çek.
Awesome. Awesome.
Aldın onu. Helal, al beni. Ya aferin lan sana. Aferin oğlum sana.
Gelmeyin lan.
Gelmeyin lan. Git bas hemen, tamam mı? Oynama.
Ben cam basıyorum abi.
Eline sağlık oğlum benim. Oynadı. Bitti mi direkt?
Awesome.
Birinin geldi mi?
Bakıyorum abi. Yok gelmiyor.
O ayrı. Selamlar, kamera az sola çeker misin? Nur yüzünü göreyim demiş.
Bitti ya.
Değil mi? Eline sağlık oğlum. Burada.
Tamam mı?
Oha, duvar yapıyormuş lan.
Ayak sesi hiç gelmedi ki bana.
Çevireceğim, çevireceğim.
Vurayım mı abi görürsem?
Altımda.
Awesome.
Para var mı? Niyar <coughs> Aksoy hoş geldin.
Para var var.
Kamerayı biraz sola mı alayım? Sol mu? Sağ, sol, sol sağ, sol, sol sağ. E, arkadaşlar kamerayı öyle almasak, kamerayı şöyle alsak,
Ne istiyorsun abi?
çek alacağız. Dur. Su saçımı ayarlayayım bir dakika. Tamam ha. Güzel oldu değil mi? Aynen. Tamam güzel. Mük. Bir şey kaldı. Aldı. Oo, aldı mı lan?
Ee,
E, ben de alayım. Kardeşim beraber alsak olmaz mıydı be? Araba mı geldi?
bende vardı abi fazla.
Araba geldi.
Bende daha var abi istiyorsan.
Helal olsun oğlum.
Al abi.
Ha, var mı?
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Aleykümselam, aleykümselam.
Bir tane drop geliyor abi.
Ali beni görmüyor artık demiş. Ali seninle konuşmuyor mu?
Watch out!
Ah kıyamam. Sağdan elli üyelik yok mu artık demiş. Abi daha günahını vermez ya. Daha elli üyelik alsın var ya. Onun için yani anladın sen.
Oyunun verdiği drop geliyor abi. Bak istiyorsan.
Adam geldi. Bana sallayayım bunları. Bu da önümde.
Watch out!
Bakayım mı abi ben?
Gülüm. Bak. Asgar abi hoş geldin.
M K verdi.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Son iki kaldı. ikiyi de alırsam otuz iki otuz bir kilo oluyor. Aleykümselam. Aleykümselam. Chat. Koltuk da geliyor. Ee, hatta yolda bugün geliyor. Bugün kurumu yapacağım koltuğu. Murat elli üyeli bir istek olabilir.
Bir de geliyor abi. Birisi de alan öldü. Son bir kaldı.
Murat elli üyeli bir istek alabilir miyim kardeşim? Al abi ne istiyorsun? İstek ne istiyorsun? Eylem ilk, e, Eymen ilk kez canlı yayında gördüğü için Murat abi ilk kez görüyorum diye şunun sırıtarak izliyor.
Abi ver abi.
<laughs> Al gülüm al al. İki kişi bir kişi kalmış. Abla ha, çok selam söyle ablacığım.
Bir kişi kaldı.
Öpüyorum onu tüm mekaniklerden. Peşin attık. Tamam abi ne istiyorsun? Allah aşkına bir dakika el otuz beş bin. Tamam abi alacağım. Tamam Selçuk abi. Bu maç senin için yapacağım. Söz veriyorum. Duydun lan, sakın adam vurmuyorsun tamam mı? otuz beş kilo almam lazım. Duydun mu? Kilo.
Abi son bir kalmış. Nasıl aldın?
Oğlum bir dahaki maç diyorum. Bir dahaki maç.
He tamam.
Kübra abla onu benim yayınımı öpersin. İnşallah. Nasıl?
Abi gel halıyla gezek. Biz niye böyle yürüyoruz ya?
Adam önümde önümde.
Ne bileyim. Buradan baksana ya.
Ee, ikili devam mı? Gel abi senle. O mikro abi S altmış on tane birlik yollamış.
Victory belongs to us.
Abi çok teşekkür ederim Cansın. Allah razı olsun. Kesene bereket olsun. Adam adam. Süleyman abi gelecek mi? Süleyman abi gel sen. Odaya gir. Aşağı odaya gel. Şeye gel. Lokse. Ee, Game bire gel.
Eline sağlık, teşekkür ederim. Abi hazır ol. Selçuk abi senin için win geliyor. Süleyman abi bir kaldı mı?
Ben çekeyim abi, buradayım ben.
Seni bebeğim. Arkadaşlar Murat'a beğenileri basın basın demiş. Evet, evet arkadaşlar basın beğenileri. Serbest. Abi çok teşekkür ederim. Mikro abi sağ olasın. Allah bereket versin. Kesene bereket olsun inşallah. Arkadaşlar ben taksicilik yapıyorum. Bilginiz olsun. Valla bu kamerayı bağışla aldım. Elif attı, Selçuk abi attı, Ali abi attı, Kürşat abi, herkes attı yani. Ben yoksa kamera hayatta alamam. Ben o kadar fakirim ki. O kadar acımıştım yapmayayım da. Üç hak verelim demiş. Tamam. Anlaştık. Üç hak. Üç hak ama ee, Selçuk Aleykümselam dörde kadar.
Şey, selamünaleyküm. Şey yapsana sen ikilide bir devam etsene o zaman bak şey.
Sen, ha, sen bekle Discord'da kal, ben bir yere oynayayım abi. Nasıl?
Aynen, aynen, aynen sen bir dene.